Erken sıçrama hava atışı sırasında ilk hücum şimdi ev sahibi Pınar Karşıyaka'nın olacak. Raymar Morgan tepede. Şimdi Amath Mbaye, Yunus Emre Sonsırma. Süre dolarken üçlük geliyor. Şimdi Marco Thomas. Sayılık atış isabeti buluyor Trevor Simpson, beşinci sayısı. Raymar Morgan. Raymar Morgan'ın basketi. Efecan şimdi dışarı çıkardı. Sekenri üç sayılık atış. Sekenri'den üçlük geldi. Fark dokuz sayıya çıkıyor böylece. Şimdi hızlı hücum. Güzel bir ters turnike ve güzel bir basket geliyor. Tony Taylor dışarı çıkardı Amath Mbaye. Amath Mbaye içeri girdi. Orta mesafeli atışı kaçırıyor ama D J Kennedy gelip tipledi o topu. Morgan orta mesafeli atış. İsabet geliyor Raymar Morgan. İki takımın da on birer isabeti var. Ama bu isabetlerin dağılımı ve serbest atışlardan gelen sayılar aradaki on iki sayılık farkı yarattı. Şu ana kadar Metehan Akyel smacı vurdu. İçeride top kaybı Amath Mbaye'den şimdi Rashard Kelly smaçla bitirdi. Bıraktı. Sekenri. Ayağı çizgide iki sayılık atış. İsabet geliyor Sekenri'den. Metehan'ın perdesini kullandı şimdi İsmail Cem Ulusoy. üç sayılık atış öne geçiyor. Emperal Gaziantep öne geçmeyi başardı. Maçta ilk defa öne geçiyor konuk ekip. Bir top kaybı daha. Şimdi içeriye doğru Amath Mbaye, Amath Mbaye, Amath Mbaye. Harika alley-oop, harika smaç Pınar Karşıyaka'da Amath Mbaye'den. Normalde sürekli çift tanelerde skor üreten, ortalaması çift tanenin üzerinde olan bir oyuncu ama iki bin bir onun için, iki bin yirmi bir onun için çok iyi başlamadı derken Can Uğur Öğüt bir üç sayılık isabet daha. Kennedy yeniden dışarı çıkardı. Amath Mbaye tepede Morgan. Şimdi İsmail Cem Ulusoy son altı saniye, beş saniye. Trevor Simpson üç sayılık atış ondan isabet geldi. Trevor Simpson'dan isabet geldi. Yunus Emre son sırmada top. Morgan vardı. Dışarı çıkardı. üç sayılık atış. İsabet geliyor. Karşılık geliyor. Fark yeniden yediye çıktı. Atayım mı diye soruyor Yunus Emre son sırma ve atmayacak. Pınar Karşıyaka Emperal Gaziantep'i yetmiş iki altmış beş mağlup ediyor.